Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şaban Bozkurt. Red Dead Redemption serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Ajan Ross'la Dutch'ın yerini iki defa keşfetmemize rağmen bir türlü yakalayamadık. Şimdi onun peşinden koşmaya devam edeceğiz. Haydi bakalım. Atla buradan direkt. Ah. Buradan çıkış var mıydı? Yok. Yok canım. Kumara vaktim yok şu an. Pardon hanımefendi. Evet, şu an aktif görevlerimize bakalım. Tek bir aktif görev var. Şu doktor vardı, MACDOUGAL. Ona gidelim. Nerede? Zaten hemen karşı karşı dairede. Aynı. Haydi. Ama şu an açık değil. Geri gidip yatalım bence biraz. Koş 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 koş. yirmi bir oyna. Yok. Burada biraz bir beş altı saat kestirelim ki sabah olsun. Görev açılsın. Haydi. Haydi bakayım. Gölgemiz görünüyor duvarda. Sabah olmuş. Bakayım saate. Saat on iki. Akşam mı sabah mı? Sabah ya. Haydi gidelim. Akşamki kumarcılar gitmiş.
I don't care what the ledger says. I can handle that Marston.
Aynen aktif olmuş. Buradan sarı ikon görünüyor. Haydi bakalım. A- Ajan Ross'un görevleri aktif değildi. Bakalım bu ne yapıyor?
Simply incredible.
Hello, Professor.
Oh, hello, sir. Oh, Mister Marston, sir.
Ha, profesörmüş bu, doktor değilmiş.
Good day, good day. How are you?
Well, my family's health and well-being are being threatened by some unscrupulous government agents, and my own hard-won freedom is under duress. But these problems aside, I suppose I'm fair.
Ah, yes, the problems of civilizing nomads. Uh, tell me, sir, are you from Norse stock?
Not as far as I know. I was raised in an orphanage. My father was Scottish.
Hmm, unfortunate. Uh, you'd make an interesting case for my theory of natural population characteristics.
Really?
Well, yes, a white man, obviously, but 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 with a savage spirit. Uh, uh, trust me, sir, I mean savage in the best <laughs> possible sense. Uh, natural nobility, but also simple, uh, pure. Uh, I've been looking at some blood samples through my microscope, and, and you know what?
No.
Uh, well, of course you don't. It's a remarkable breakthrough. I've been looking at the blood of both natives and white men of corresponding height, weight, and age, and you know what?
Again, no.
They're exactly the same. It's remarkable. It completely refutes my last book. But I'll tell you what, sir. This sabbatical in the field may have been somewhat forced upon me by circumstance, but my scholarship has benefited enormously. Would you uh, like to partake of a syringe of cocaine? I've quite enough for two.
Not right this minute, no.
Oh, it's a remarkable drug. It entirely restores the ego. It takes one back to a primal state. It helps my thinking enormously. <laughs> Oh, oh, NASTAS, uh, uh, come on. Uh, come in, sir. Would you like to take off your slippers? Or, or, or skin a rabbit? <clears throat> I know we cannot see the stars, but still my heart is pure, and we meet as equals.
Ne yapıyor bu?
These savages must be spoken to simply in metaphors. <laughs>
No, sir. I grew up on a reservation and attended school.
Oh, lovely.
But I can show you what you want to see. I know where the group of bandits you seek are hiding. Both of you. Van der Linde has attracted a following of young men on the reservation. They are turning to bad things.
The savage heart cannot be conventionally civilized. I was right all along.
Where's Dutch van der Linde based?
In the hills, in Cochise. Let's go. I know a way there that is not guarded.
Uh, marvelous. <laughs> It's simply marvelous.
Do- profesörün ne alakası var ya görevle? Ben onu anlamadım. Hadi bu kızı da neydi?
Time to do our bit for humanity.
NASTAS. Aynen ismi Nastas'dı.
Follow me!
Ee, bu da geliyor.
So, I understand we have a mutual interest in Mister Van der Linde.
You gonna kill him too?
Kill him? Good God, no! What is it with you people out here?
Yup.
No, Van der Linde fascinates me. A white man living among natives. A civilized mind turned savage. It's reverse integration or regressive acculturation. Uh, I don't know. I, I haven't found a name I like yet.
He was never that civilized.
Ah, but of course. <laughs> Edgar Ross mentioned your unique history of the man.
Bu profesör herhalde onun üzerinde deney yapmak istiyor.
Although I was invaded fairies at the time, I must admit.
Ben anlamadım. Yani Dutch'la ne gibi bir bağlantısı var onu anlayamadım.
Surfing great waves of euphoria. Ah, well, anyway, yes, uh, some kind of Robin Hood, Oedipus communist tale of naivete and betrayal, if I remember correctly.
We ran in a gang together, Professor. I wouldn't try to read too much into it.
It's my job to read too much into everything, dear boy. Look, Mister Marston, buffalo!
Aa va lan öldürme lan biz onu şerefsiz.
What a noble beast!
I see him.
The white man will soon be the end of them.
Neyse vuramadım bunları. Aa, biz onları gördük ha.
What on earth are you talking about, Lestat?
Too much hunting, sir.
Your whole society is based around hunting.
But we hunt to eat, not for sport. Soon there will be no buffalo left.
Who teaches you this nonsense?
Lan mandaymış onlar. Manda biz on aynı değil mi?
Extinction is a myth refuted by Darwin. Species don't die, they Evolve. Hunting in time will make the buffalo stronger.
Çok gök gürültüsü var ya.
These trees are quite foreboding, NASTAS. Are, are you sure this is the right way?
Yes, sir.
It's rather dark.
Ain't you never seen trees before? I thought you were a brave cultural explorer.
It's this way, mister.
Good Lord, no. I rarely leave my room. I explore with the mind, Mister Marston.
Enjoy it while you still can. Soon you will have cut down all of these trees.
Me? Or are you making a sweeping statement about the white man in general?
There is no respect for the land anymore.
I'm sensing some hostility, NASTAS. Some anger. Talk me through this primal emotion, where it's coming from.
Don't worry about it, Professor. Come on.
Slow up.
<coughs> O karlı bir yere geldik. Evet, Dutch bu o ne lan, ayı geldi. Peşimize takılma sakın.
Yeah.
Adı neydi? Ehe, Dutch şey yapıyor bu NASTAS gibi eğitim artık e, rezervasyon diyor ona, ne olduğunu tam anlayamadım herhalde.
Yup.
Küçüklükten yetiştirme Amerika bölgelerinde onları kandırarak kendine bir çete kurmuş. Önceki çatışmalarda gördüğümüz gibi hepsi Kızılderiliydi neredeyse.
There's the cliff. We'll leave the horses here and climb the rest of the way.
Ha, şurada bir kapı var. Dutch'ın saklandığı yer orası herhalde. Kurduğu kamp orada.
Remarkable. I'm afraid I don't really have much of a head for heights. More of a, a head for highs. <laughs> well, well, anyway, I'm sure NASTAS will help you. I must be on my way. I, I've got work to do.
Bunca yolu niye geldin o zaman boşu boşuna?
Thanks for the help.
Çene çaldın bir saat.
Goodbye, gentlemen. Enjoy yourselves.
Let's get moving, mister.
He. Bize destek atıyor. Hadi bakalım. Hadi lan. <coughs> Aha, sallanıyor.
Damn.
Ee, biz nasıl çıkacağız?
See if you can find another route, Mister Marston.
I will have a look around.
Abi çok fena gök gürlüyor ya. Dur. Bunu kısayım biraz. Kulağım patlayacak. Ee, oradan oraya nasıl zıplayacağım? Aha. Çık bakayım oğlum. Tamam geldik.
I think there's a path through this cave.
Nerede mağara lan? He. Silahımızı hazırlayalım da.
Yes, look at this. A mine shaft.
Etraf çok sessiz. Bunu ayarlayalım ya. Ha, şöyle sağımızdan bakalım. Oğlum yine heh, yine kimse yok. Tuzağa düşmüş olabiliriz.
This way.
Yol kapalı. Lan. Küçük bir çizik yedin ya, bir şey yok. Şunun üzerine arayalım. Yağmalayayım mı?
Explosives!
Lan lan lan. Pusu kurmuş şerefsizler. Nerede madenciler? Heh. Nerede diğeri? Diğeri nerede lan? Heh. Lan gözümün önünde görmüyorum ya. Madenciler.
Don't think you'll be needing this.
Hala. Heh, düşmedik.
Neyse ya, rutlamayacağım onları.
I'm hurt pretty bad.
Bir kesik yedin lan, neyi çok kötü yaralandın.
I don't think you should go any further.
I'll be fine, but you go ahead. I don't want to slow you down.
You sure you're all right?
Just need to take it slow. Go on. I'll catch up or see you on the way down.
Sen sağ kolunu mu kullanıyordun lan silah için? Sol kolunu mu? Ee, nereden gideceğiz?
Don't worry about me. Go look for Van der Linde. Good luck.
Şuradan gideceğiz herhalde. Ha yok. Kırmışlar.
You go ahead. I just need to rest a while.
Ha ikisini de yere düşürmüş ha. Rutlayalım şunları ya. Yağmala. Nereden? Ha şuradan gideceğiz. Koş John koş. Koş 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 koş. Lan ayı sesi geliyor. Vallahi ayı sesi geliyor. Bir yerden ayı sesi geliyor. Sol taraftan geliyor. Aha orada. Yolumuza engel. Bir şey yapmayacağım sana, bana bir şey yapmazsan. Birini öldürmüş orada. Ha geyik öldürmüş. Bize saldırmıyor da.
Kill.
Neyse öldürelim ya. Bunun derisini de alalım.
Let's make this quick.
Bunun derisini alamıyoruz galiba ya. Neyse gidelim. Hop. Ha şey, mağaranın girişini bulduk galiba. Bu ne lan? Burada da hayvan ölmüş. Ananı sik. Siktir, bu ne? Puma.
Don't worry about me. Go look for Van der Linde. Good luck.
Of, en baştan başlayacağız. Şerefsiz bir anda saldırdı ya.
Git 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 hadi. Bu sefer o aşağı inmeden Puma'ya biz tuzak kuracağız. Ayı hala orada. Çift namluyla da vuralım. Av tüfeği zaten. Hadi gel. Aa bak bu sefer saldırıyor. Lan. Uf. Hiç yaklaşmamamız lazımdı ya. Neyse tekrardan başlayalım.
Don't worry about me. Go look for Van der Linde.
Atım burada değil mi lan?
Good luck.
Hoppa. Demek ki ayıya çok yaklaşmayacakmış. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Yerde sürekli hayvanlarla karşılaşacağız bu bölümde. Bizi görmüyor. Almayacağım senin şeyini. Derini. Şu pumayı öldürelim de. Aa, az kalsın düşüyorduk ha. Şeyi nerede o güçlü tabancamızı alalım. Heh burada. Aynen. Neredesin lan? Heh. Şerefsiz. Derisini yüzelim. Pumaymış aynen. E buradan değil mi? Heh buradaymış çıkıntı. Tırman lan. Bu ne lan? Ha kargaymış. Şöyle etrafa bakalım da sürekli hayvan çıkıyor. Ses geldi. Heh. Kartalmış.
Hayır hayır, düşme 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 be. Uh. Ha, Puma'yı öldürdüğümüz yerden başlıyoruz, iyi ya. Tırman. Oğlum tırmansana. Acele etmeyelim ya. Böyle yavaş yavaş gidelim. Dur. Ses geldi. Ayı sesi geliyor. Ha yok. Kim bu? Kızılderili. Fırlatma bıçağı. Böyle yavaş yavaş gidelim. Aha, kampları burası. Başka bir şey var mı? Yok. Al dürbünü. Uzaklaştıramıyor muyuz? Yok. Ama ne, şerifi ele geçirmiş lan. Nerenin şerifi? Dutch. Ee. Hadi lan. O mesafeden dürbünü vurdu. Ne oldu? Gözümüzü mü kör etti bizim? Ne yaptı?
Mister Marston? Mister Marston! Mister Marston!
Yok, gözümüzde herhangi bir şey yok.
Here you go, Mister Marston.
Dürbünün darbesiyle yerde bayılmışız.
Put that stuff away.
You banged your head. Nastas and I carried you down.
Hmm.
Uh, well, uh, Nastas uh, heard the shots and he hurried up to rescue you, and he carried you down. I improvised an escape plan. I'm more of a planner than a man of action. <laughs>
Thank you, gentlemen.
Friends of mine are with Van der Linde.
We must try to reason with them, sir. Van der Linde's gang contains several natives. We must meet with them and try to save them from disaster.
My people have already endured many disasters. Before, this was all our land.
And now we have brought you civilization. Well, sure, it hasn't been easy, but it hasn't been easy for anyone, NASTAS. Why, I knew a man in Yale whose father once shot eighteen natives in one afternoon out in Wyoming. Oh, the man was quite, quite traumatized. He took to lying with choir boys.
For a wise man, you are a very stupid man, mister.
Gentlemen, I'm gonna leave you to figure out right from wrong.
You are simple-minded, sir. Thus, I do not blame you for not understanding reason. Then again... <laughs>
E yerini keşfettik artık adamın. Gidip baskınımızı yapalım. Nerede? Görev açık değil. Ha yine bu. Ha, adamın yerini artık keşfettik. Ki haritada bakmadık nerede olduğuna daha. Gidip basardık. Bütün görevleri herhalde bu adamla yapacağız. Neyse bunu sonraki bölümde devam edelim ya. Bu adamın bölümleri sıkıcı, çok konuşuyor. Aynen oyunu kaydedelim, ondan sonraki sonraki bölümde saldıralım. Evimiz burası değil miydi lan? Aynen burasıymış. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. John Marston'ın intikam hikayesine devam edeceğiz sonraki bölümlerde. Sonraki bölümde görüşmek üzere.